Ne olur bu sefer hiç ayrılmayalım.
Tamam, bu son. Geliyorum şimdi.
Olsun. Tamam beklerim, ne olacak?
Onların ayak izlerine basarak yaklaşacaksan onlara çok dikkat etmelisin. Senin kim olduğunu hatırlamayacaklar ama kendilerini görürlerse sen de kendi yaptıklarını hatırlatacaksın onlara.
Eyşan,
Bir dakika Ömer, giyiniyorum.
sana bir hediyem var.
Nasıl bir şey?
Hiç, bilmem. Atölyede kendim yaptım.
Beğendin mi? Bu da benim hediyem. İçeri girecek.
Girmeyecek.
Nereden biliyorsun?
Tanıyorum çünkü onu.
Bir şey mi dedin?
Hediyemi merak ediyorum dedim.
Geleyim mi?
Daha değil. Yapacak mısın? Konuştuğumuz şeyi.
Yapacağım. Söz yapacağım.
Eyşan.
Ha.
Hadi, özledim seni.
Ben de. Ben de seni özledim sevgilim. Ellerin kanamış.
Yaparken oldu. Güzel mi?
Çok güzel. Teşekkür ederim. Şimdiye kadar aldığım en güzel hediye sevgilim.
Ama intikam yolunda asıl tehlike gerçeği öğrenmeleri değil düşmanlarının.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Lan. Ömer oldum lan ben.
Ömer oldum lan. Kim? Kim? Kim peki kim? Kim peki?
Geç şuraya! Kalk! Oturma! Geç şuraya!
Telefon çalışıyor mu?
Yürü.
Hoş geldin kardeşim. Allah kurtarsın. Gel, çekinme, otur. Otur, otur. Otur. Mehmet, sana zahmet iki çay. Hadi. Benim adım Dursun. Yeni atandım ben buraya. Sağ olsun müdür bey seninle baş başa konuşalım diye beş dakika odasını verdi.
Ne konuşacağız?
Sen de amma yabani çıktın be Ömer kardeş. Ama hakkın var. Bayağı hırpalamışlar seni. Ama yok. Bundan sonra bana emanetsin Ömer kardeş. Bak sana tost da bastırdım, ayran da var.
Sağ ol.
Lafı bile olmaz. Bundan sonra sana kimse bir şey yapamayacak. Benden başka. Al aç. Aç hadi aç. Seninkilerle konuşmayacağım.
Annemlerle mi?
Evet aç. Ayarladım.
Abi.
Mert?
Ömer Bey, beni duyuyor musunuz? Ben Hasan Yener.
Kimsiniz?
Ben Artek Tekstil'in sahibiyim. Ama şimdi size çok az insanın bildiği bir şey söyleyeceğim. Ben aynı zamanda Sezgin Otel'in de hissedarlarından biriyim. Şimdi hikayeyi uzatmayayım, lafı bağlayayım. Burası çünkü çok boğucu bir yer. Ben senin soyduğun kumarhane var ya, oranın da gizli hissedarıyım.
Ben soymadım. Ben bir şey yapmadım.
Sen yapmadın mı? Duydunuz mu çocuklar? Ben yapmadım diyor ha. Yanlış yere geldik galiba, çıkalım. Ömer Bey, eğer bak bir daha ben yapmadım dersen, buradaki arkadaşım bu küçük çocuğun başına silahı dayayacak.
Mert! Mert!
Evet, sizi dinliyorum.
Ne istiyorsunuz ya ailemden kalleş herifler?
Ben yalandan nefret ederim. Doğruyu söylemenizi istiyorum Ömer Bey.
Doğruyu söylüyorum.
Bak, sana son defa söylüyorum. Benim işim var, gücüm var. Paralarım nerede?
Abi! Abi!
Mert! Mert!
Peki, siz bilirsiniz.
Bırakın onları Mert! Mert!
Yani ne biçim çocuk yetiştirmişsiniz siz böyle ha? Ayıp ayıp.
Mert!
Ne bu böyle?
Mert!
Bana bak. Senin bu zibidi abin senin için parmağını bile kımıldatmıyor.
Mert!
Şimdi söyle bakayım bana. Sen abin için ne yaparsın?
Mert!
Ha? Ölür müsün abin için?
Ölürüm! Ölürüm!
Mert! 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 Mert!
Bir şey mi zannediyorsun? Bu bir şey değil.
Emin Efendi. Beyefendinin Yeniköy'deki evi. Tamam mıdır?
Uygundur efendim.
Genç arkadaşım. İstersen bugünlük burada bırakalım ha? Bak, seni bize Selma Hanım getirdi. Sonra Selma Hanım üzülsün istemeyiz. Öyle değil mi Selma Hanım?
Ezel Bey masadan ne zaman kalkacağını bilir.
Dört milyon dolar bıraktım masada. İlk oyunda.
Tamam. Bir nefes al.
Ne nefes alacağım Selma Hanım. Bu ayarda ilk oyunum benim. Bütün paramı kaybettim.
Soğukkanlılığını, beyefendiliğini.
Adam benden iyi oyuncu. Çok büyük paralar bunlar. Hazır değildim buraya gelmeye.
Kumardan pek anlamam ama Hasan Bey'i on yıldır tanırım Ezel. Keyfi yerinde. Seni bitirdiğini düşünüyor.
Haklı.
Bak, istediği bir şey kalmadı artık sende. Kullandı, bir kenara attı. Unuttu bile seni. Nedir bunun adı?
Fırsat. Bu son param Hasan Bey.
Bugün kendinize yanlış kavalye seçmişsiniz.
Belki de seçmemiştir. Ortadakine karşılık Şebnem Hanım.
Ne?
<laughs> Selma Hanım, duydunuz mu?
Duymadım Hasan Bey. Bundan sonra olacakları artık ne duydum ne de gördüm.
Ezel Bey, siz beni nasıl bir adam sandınız?
Güzel bir bayan gördüğünde onu elde etmeyi bilen.
Ezel.
Hayatta olmaz. Hanımefendinin rızası var mı?
Elbet sen de kaybedeceksin. Sen de insansın. Sen de kaybedeceksin bir el.
Ezel ya hakikaten kaybedersen?
Kumar borcu namus borcu Şebnem. Hasan Bey'in İstinye'deki evi. Uygun mudur Emil Bey? Emil Bey, gerekli transferleri beylerle halledelim lütfen.
Durun Ezel Bey. Nereye gitmeyin. Durun ama olmaz böyle.
Hasan Bey bitti. Oynayacak bir şeyiniz kalmadı. Hiçbir şeyiniz kalmadı.
Kalmadı. Kalmadı.
Bu adamı böyle bırakıyoruz ya. Şimdi ağlıyor ama ileride başımıza bela olur.
Ne yapalım? Bir de vuralım mı?
Ne yaptım ben? Neden?
Merak etme Şebnem. Seni orada bırakacak halim yoktu. Hiçbirinizi feda etme niyetim yok.
Onu biliyoruz herhalde. Ben ona kızmıyorum. Bir insanı bu hale getirip keyif almana kızıyorum.
Ee, oyuna hoş geldin. İnsan uzun süre savaşırsa en azılı rakibi en yakın dostu olur onun. Sona geldiğinde o nefret ettiğin dostuna artık veda etmen gerek. Başlatın.
Evet. Kim yardım edecek valizleri indirmeye?
Ben ben ben.
Zıpla! Biz geldik.
Daha bitmedi. Kapanmıyor bu bavul. Bir tane daha mı alsak?
Biz kapatırız. Asker.
Emredin komutanım.
Çok tehlikeli bir görev vereceğim sana.
Emredin komutanım.
Otur valizin üstüne.
Asker, bu valiz her an patlayabilir. Korkmuyor musun ha?
Hayır komutanım.
Ha? Hmm, büyük hata. Bom!
Ay, yapma, yapma.
<laughs> Büyük hata. Bom! Tuzak!
Yapma, yapma.
Yatağı bozdunuz.
Yatak patladı.
Aa.
Hadi gidiyoruz uzaklara. Ailecek. Aa, Ezel mi? Ben diyorum sana, bu adam fena düştü Bahar'a. Geliyorum. Ali bu, kesin Ali. Ne oluyor ya?
Arayın içeri.
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Cengiz Atay sen misin?
Evet.
Arayın üstünü.
Bir dakika memur bey. Ya, ya konuyu öğrenebilir miyim?
Rahat dur. Rahat dur, üstünü arıyorlar.
Bir yanlışlık yapıyorsunuz.
Bir yanlışlık falan yok.
Ya bakın açıklayabilirim ki.
Bizle geliyorsun. Götürün.
Ya
Arkadaşlar arayın evi.
Bekle beni, geliyorum tamam mı?
Biriniz yan taraftaki odaya baksın.
Eyşan!
Ne oldu, polis mi geldi?
Eyşan!
Bahar, Can'a bakar mısın? Çıksın istemiyorum.
Tamam da ne oldu?
Ne oluyor ya? Bırakın!
Bu araba senin mi?
Evet!
Ara arabayı.
Amirim anahtar.
Evdedir, git al gel.
Ya oğlum yukarıda, korkutacaksınız. Eyşan gir içeri sen, canla ilgilen.
Ne yapıyorsunuz? Canı acıyor.
Onu önceden düşünecektin. Cengiz Atay, seni birinci derece cinayetten tutukluyorum. Kelepçeli.
Bir yanlışlık var. Bir yanlışlık var.
Cengiz.
Eyşan. Eyşan çabuk Ezel'i ara. Hadi çabuk. Eyşan. Eyşan merak etme sen hadi. Ne olur Ezel'i ara çabuk.
Amirim arabanın anahtarını buldum.
Ara arabayı.
Aa! Aa!
Alo Ezel.
Geldiler mi?
Götürüyorlar şimdi. Cengiz ara dedi.
Okey, aradın. Sen iyi misin?
Değilim.
Eyşan. Söyle. Söyle Ezel'e bulsun beni hemen. Hadi Eyşan.
Duyuyor musun? Sana sesleniyor. Senden yardım istiyor. Bana öyle bakıyor ki.
Nasıl?
Masum. Ezel. Ben yapamayacağım. Ezel duyuyor musun? Ben yapamayacağım. Yapamayacağım.
Eyşan. Çok geç. Pişman olmak için çok geç artık. Eyşan hepimizi yakarsın. Canı da, Bahar'ı da hepimizi yakarsın. Hepsi geçecek Eyşan. Hepsi geçecek. Senle ben. Birlikte hepsinin üstesinden geleceğiz.
Bir şey buldum. Amirim, bunu buldum, üstünde kan izi var.
Ne o? O benim değil ya. Ne o?
Paketleyin. Atın arabaya.
Ya benim değil dedim ya. Bırakın. Bırakın beni.
Sıra intikamın kendisine geldiğinde bağırmak istersin. Sana yapılan her şeyi. Bunların hepsini siz bana yaptınız. Bana.